Fatih olamıyor. Benim seni aradığımda açıktı.
Sabahtan açtıkları şeyleri kapattım.
Kapat.
Şöyle.
Ben biraz ters insan olunca geçmiş.
Ya bu biraz kolumu ağrıtıyor benim ama.
Ağrı yapabilir, o normaldir. Bekliyoruz ağrı yapmasını.
Bugünkiler niye böyle çıktı ya?
Aslında yavru kuş. Heh.
4, 9.
36.
Evet.
Aşı şeyimizi aşı. Bir önceki dozlarda bir sıkıntı yaşamadınız. Efendim Ersin Bey, sağ olun, teşekkür ederim. Kişi yaşamadık şu an. İlk Haber Ajansı'ndan evet, geçmiş yaptık sadece.
Tüm yönleriyle arkadaşlarımızla bir araya geldik. Düzce'deki bu durumu mercek altına aldık. Burada tabii şöyle bir şey. Bütün mesele gene vatandaşlarımızın kurallara uyması.
Kapalı mekanlarda çok uzun süre oturmaması ve en önemli silahımız olan aşıyı eksik aşısı olan insanların aşılarını yaptırmaları. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim şimdi sağlık müdürümüz yanımızda. Hastanede yatan vatandaşlarımızın, şu an hastanede yatan vatandaşlarımızın hem normal servislerde hem de yoğun serviste yatan hastalarımızın büyük ekseriyetle çoğunluğu ya aşısını eksik olmuş ya da hiç aşı olmamış vatandaşlarımız tarafından şu an oluşturuluyor. Dolayısıyla bu artık şunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Yani aşı olan vatandaşlarımızın aşı olmayan vatandaşlarımıza göre elbette ki durumu çok da iyi. Yüzde 75, yüzde 80 civarında aşı olmamış ya da aşısını eksik olmuş vatandaşlarımız şu an hastalanıyor ve hastaneleri kaplıyor. Dolayısıyla buradan vatandaşlarımızdan ricada bulunuyorum. Yani şöyle, aşı olmayan vatandaşlarımızın ailelerine sesleniyorum. Aşı olmayan vatandaşlarımızın anne babalarına sesleniyorum. Lütfen sevdiklerinin sağlığı için, akrabalarının sağlığı için, çocuklarının, komşularının, akrabalarının, bu aşı olmayan vatandaşlarımızın güzel bir dille uyarılması. Bunun kendi sağlıkları için çok önemli bir şey olduğunu. Çünkü şu an diyoruz ya, dünyadaki tek silah bu. Başka bir silahımız yok. Bir de maske, mesafe. Hem hayatımızı normal bir şekilde sürdüreceğiz, ticaretimizi, sporumuzu, normal yaşantımızı, normal sosyal ilişkilerimizi hem iyi bir şekilde götürmek istiyorsak lütfen bu aşılarımızı da olalım. Ben burada hem vatandaşlarımıza hem sağlık çalışanlarımıza, özellikle sağlık çalışanlarımıza gayretleri için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yaklaşık 1,5 yıldır, 2 yıla yakın bir süredir aynı şekilde üstün bir gayretle çalışıyorlar. Yani vatandaşlarımız da geçen yıl işte bu şeyleri yaşadık hep beraber, kapalı mekanlarımız bu sene açık, Allah'a hamdolsun. Bunu sürdürmek bizim elimizde. Yapmamız gereken bu saatten sonra aşılar olmak. Yani tüm vatandaşlarımızın yakınlarına sesleniyorum burada. Düzce'deki tüm vatandaşlarımızın yakınlarına lütfen kendi yakınlarının sağlığı için aşı olmayan akrabalarının aşı olması konusunda uyarılması, bunların hatırlatılması çok önem arz ediyor. Bir de çok kötü örneklerimiz var. Aşı olmamış, aşıya karşı insanlarımızın içinde bulunduğu durumlar bizi üzüyor.
Yani biz buna da üzülüyoruz arkadaşlar. Hani üzülmek de zorundayız. Biz insanız. Burada tüm vatandaşlarımızın bu uyarılara, bu çağrılara iyi niyetle cevap vermesi. Burada Sağlık Müdürlüğümüz şimdi köylerde, mahallelerde ve şehir merkezinde yeniden kampanyalar başlatıyor. Hatta ve hatta buradan sesleniyorum. Mahallesinde 5 ve üzeri olan aşı olmamış insanlar Sağlık Müdürlüğü'ne hemen 112'yi arasınlar, bildirsinler. Ben birebir takip edeceğim. Yani birebir takip edeceğim. Oraya hızlı bir şekilde aşı ekiplerimizi göndereceğiz ve insanların hızlı bir şekilde aşı olmaları konusunda ya biz Düzce olarak arkadaşlar, yani bu 66-67 rakamı ilimize yakışmıyor. Burada vatandaşlarımızın bizim burada %90'larda olmamız gerekiyor. Yani buradan tüm vatandaşlarımızdan ricada bulunuyorum. Lütfen eksik aşısı olanlar tamamlasınlar. Aşı olmayanlar da bir an önce aşılarını olsunlar. Hep beraber bu salgın illetinden kurtulmanın yolu ve yöntemi bu. Başka bir yolumuz, yöntemimiz yok. Bir de dediğim gibi mesafe, maske ve hijyen kurallarına da tabii uymak gerekiyor. Evet.